Merhaba arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir Brawl Stars videosundayız yine. Bugün bu yeni gelen şöyle göstereyim. Şuradaki harita oluşturucudan yapılan Duo haritasına. Ne biçim bir ismi ya. Bu arada oyuna yeni bir müzik geldi. Bir yanlış söyledim. Şöyle bir müzik geldi oyuna. Yani çok güzel bir müzik var. Ama şimdi müzik çok rahatsız ettiği için gireceğim ve bu arada da çok güzel hasar kasıldığını fark ettim ben. Şimdi aşağıda hayalet kasıyor.
Yanında bir tane daha şey var ufacık.
Gördünüz mü arkadaşlar? 1690 ve arkadaşlar çok hızlı kasıldığı için acayip güzel ve arkadaşlar ya sıra 2 iyi verdi yani, iyi veriyor.
Orada cam var. Niye onu koy? Emojinin yanında bir tane daha jeton var.
Sen niye oynamıyorsun? AFK mısın kardeş Spike? Spike'ın yüzünde bir tane Brawl Stars işareti oldu.
Tamam.
Ölü oldu. Ölü Spike demek ki. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı
Let's get scrappy!
daha çok Brawl Stars. Arkadaşlar şimdi bak daha çok hasar verdi. Yani görevimizi yani iyi tamamlıyorsunuz. Hasar göreviniz varsa bu harita arkadaşlar tam size göre. Yani bu tür haritaları yapmak ve yayınlamak adamın aklına nasıl gelmiş?
Şeye bakıyorum.
Adam aslında arkadaşlar galiba hasardan dolayı gelmiş olabilir ama öyle saçma haritaları ben çok sevmiyorum.
Wham bam, here comes Pam!
Yana gidiyor. Çok iyi hasar kasılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Lan.
Ama yani şimdi siz girseniz kassanız çok güzel oluyor arkadaşlar.
Direkt dikizle tutuyorum ya.
Ya bayağı iyi kasıldığını söylemek isterim size. Hala oyuncu bulamıyor diyor ya. Nasıl bulamıyorsun? 4 tane bulmuşsun. 5, 7, bul hadi. Seni bekleyeceğiz.
Niye birazcık şey oldu?
Oğlum bot arkadaşlar. Ege'nin sesi arkada geliyor bakın.
Come to mama!
Böyle tam net
I'll fix you up. Oh, mama's gotta rest.
Yok ya, birinci olamadım.
İyi mi kötü mü?
Olmayı başardı. Oy, hasara bakın.
Kalsın o zaman.
Bu şekilde arkadaşlar çok iyi görev yapılır yalnız.
Dönünce bir şeyde falan göreyim de.
Bir de arkadaşlar bitireceğim ben arkadaşlar görevlerim. Demek de uzun sürecek ya galiba.
Hemen burada.
Bir de oyuncuyu çok yavaş buluyor arkadaşlar bu saatte. Yani saat şu an yani 12. 12'yi 5 geçiyor. Bu saatte ben yani yabancı buluyor yanında, zaten bana Çin denk geldi. Bak bulamıyor. Çok zor buldu. Normalde 3 saniye oluyordu. Birkaç saniye. Bak burada başlayınca da bu nasıl çağırıyorsun?
Come to mama!
Şu an kalkanlıyım. Arkadaşlar ben bir
Store yapacağım, müzik bulamadım.
görevleri arkadaşlar yapıp geleyim.
Come to mama!
Müzik bulamadım. Müzik store yapacağım.
Let's get scrappy!
Dedim 2 saniye alacak sandım. İyi oynayacağım sandım ama iyi oynayamadım.
Wham bam, here comes Pam!
Arkadaşlar şimdi ben görevleri hemen yapıp gerçekten geliyorum. Şu an gördüğünüz gibi görevlerim bitti. Şöyle çıkayım.
Wham bam, here comes Pam!
500 geldi. Balına gelmiş. Bu mu gelmiş? Büyük kutu. Evet, hemen şunu biriktiririm 51'e kadar arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız da like atın arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok fazla like atın. Sizden tek istediğimiz like. Şu an gördüğünüz gibi görevlerim bitti. Şöyle çıkayım.
Wham bam, here comes Pam!
500 geldi. Balına gelmiş. Bu mu gelmiş? Büyük kutu. Evet, hemen şunu biriktiririm 51'e kadar arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız da like atın arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar yani çok fazla like atın.
Hepinize bye.
Sizden tek istediğimiz like.
Bye.